Heathrow'da büyük bir kaos var şu anda. Hiçbir uçak uçamıyor. Yaklaşık bin dört yüze yakın uçağın bugün inemediğini, iki yüz bin kişinin havaalanını kullanamadığını öğreniyoruz. Ne oldu diyorsunuz? Neden böyle? Ya bu hükümetin politikası diyebiliriz. Çünkü bu politi-, hükümetin politikası şöyle demiş. Zero emission'lı sisteme geçilecek. Evet, yani eğer sistemde, yani elektrik bölümünde bir sorun olursa zero, e, şeyli, ne denir ona? Emission harcaması olan elektrik sistemiyle supply yapılacak demişler. O yüzden bütün dizel ya da motorlu jeneratörler kaldırılmış. Sistemde bir arıza olduğu için elektrik verilemiyor Heathrow'a büyük bir oranda. O yüzden sistem çöküyor. Kurmaya çalıştıkları muhteşem sistem çalışmıyor ve şu anda Heathrow üçüncü dünya ülkesinden beter durumda. Elektrik veremedikleri için Heathrow'a kapanıyor abi. Bye. Yani İngiltere bu kadar kötü yönetilmiyordu ya. Ne oldu? Kim, kime örn-, kimden örnek alıyorlar dersiniz? Kafam karışır şahsen. Ya iki yüz bin kişi bin dört yüz uçağı uçuramayacak duruma getiriyorlar İngiltere'de. Neden? Çünkü biz zero emisyonlu bir havaalanı yaratmak istiyoruz. Ay. Yani yaratın da kardeşim, önlem olarak ne olur ne olmaz diye önleminizi de alın. Başka bir şekilde ekstra bir önlem olsun elinizde. Olmaz. Boiler'ın ölçüsünü aldılar şimdi. Bakalım ne olacak şimdi. Olan yani ekonomik boyutuna bakın bu işin. Kaç milyarlarca pound kaybettiler. Bir günde itibar kaybettiler. Millet nasıl güvenecek Heathrow'a, İngiltere'ye? Tuhaf bir ülke oldu ya. Gerçekten tuhaf bir ülke oldu. Tuhaf bir işletme olduk. Tuhaf bir yaşam şeklimiz. Tuhaf vergiler, tuhaf yasalar, tuhaf bir hükümet. Ah. Ne hikmetse bütün hükümetler tuhaflaştı bu yıllarda. Neden diye şu eli yüzü düzgün bir tane bile hükümet yok dünya üzerinde. Ben görmüyorum. Siz görüyor musunuz? Kimse bir şeyi düzgün yönetemez oldu. Yönetmiyor da. Neden? Çünkü bir iktidarda siz yoksunuz. Siz olsaydınız yapardınız. Eminim siz olsaydınız daha iyi yapardınız. Yalan mı? Aynaya bakın ve bu heriflerin yerinde ben olsaydım daha iyi kararlar, daha mantıklı kararlar verirdim dersiniz. Bütün suçlu sizsiniz. Çünkü o göreve talip olmadınız. Sizi gidiler sizi. Hmm. Hükümete söyleyelim. Bu görev üstlenebilecek kişiler üstlenmedikleri için, yapmadıkları için zararı size yüklesinler. Vergi koysunlar size ekstradan. Güzel fikir. Güzel fikir. İngiltere'de yeni vergiler geliyor o zaman. Hazırlıklı olun.